Merhaba öncelikle.
Merhaba hocam, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Özbekistan'ı geziyoruz.
Evet.
Burada başka sanatlar var.
Evet.
Burada başka yazılar var deniyor. Değerli izleyicilerimize anlatır mısınız?
Hocam şimdi şöyle, örneğin şurada elif var. Elif. Şurada iki tane lam harfi var. Şu yuvarlak kısımda H var. Yani Allah diyor burada.
Ve burada artık kufi yazı mı deniyor buna?
Evet. Derin hattatların işi.
İşi.
Bizde çokça bu tür yazılara kufi derler yani.
Biz bunları bugüne kadar hep Çini süsleme olarak algıladık.
Evet.
Ama bir yazı stili, bir ayeti buraya nakşetmişler.
Şu gördüğünüzde Allah diyor. Yani biraz dikkat edince şu gördüğünüzde bu gördüğümüz aynı yazı.
Evet.
Bak şu da aynı yazı. Buranın hepsinde Allah diyor.
Allah lafzı işlenmiş.
Var. Evet, Allah lafzı işlenmiş buraya. Aynen.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Şey değil hocam.
Verdiğiniz bilgiler için.
Sağlık, afiyetler diliyorum.
Sağ olun, var olun.